Geçtiğimiz yıllarda kuraklık tehlikesiyle karşı karşıya kalan Seyfe Gölü, bu yıl artan yağışlarla birlikte su seviyesinde yükselmeler meydana geldi.
Diğer
Gel başkanım. Kaymakam Bey gel.
Gölü arıyorum hadi.
Hemen teşekkür ediyorum ya. Senin gözü daha göz geldi yani.
Seyfe Gölü, Kırşehir'in güneydoğusunda da olan tektonik yapıya sahip, su yapısı alkalit olan, yani sodalı ve tuzlu bir su yapısı olan, tabandan beslenmeyen, ana kaynaklardan beslenen bir göl. Yani yağış düzensizliği, yağışların zamanında ve etkili olamaması nedeniyle Seyfe Gölü zaman zaman kurumakta. Yaklaşık 2005 yılından itibaren de tamamen kuruma periyoduna girdi. Yağışların çok olmasının, az olmasının etkisi çok fazla değil. Yani Seyfe Gölü'nün yapısında etkili değil. Çünkü Seyfe Gölü'nü besleyen ana kaynaklar ortadan kaldırıldı. Yani örneğin Seyfe kaynağı ortadan kaldırıldı ve kurudu. Yağışlarla beraber aldığı su da küresel ısınmanın etkisiyle ve aşırı yükselen ısılarla beraber çok çabuk ve kısa bir sürede buharlaşarak yok olmakta. Yani her sene bu dönemde yağışlarla beraber etkiliyor. %40'larda, %50'lerde doluluk seviyesine ulaşıyor. Bu yıl %80'lerde olduğunu biliyoruz. Biz geçenlerde gözlemledik Seyfe Gölü bu yağışların etkisinin ne olduğunu. Ama biraz önce dediğim gibi Seyfe Gölü'nün kaynaklarını eğer açamazsanız, kaynaklarını ortaya koyamazsanız, göl aynasında bulunan suyun hiçbir şekilde göle faydası yok. Yani geçen yıl Haziran'ın sonunda, Temmuz'un ilk 15 gününde kurumuştu. Bu sefer Ağustos'ta sular tamamen çekilmiş olacak. 183 ile yaklaşık 120 civarında kuş türü tespit edilmiş. Ama bu tabii ki hem göç yollarındaki engeller, hem Seyfe Gölü veya konaklama istasyon olarak seçen kuşların bu bölgeden uzaklaşması, bu bölgede kuluçkaya yatmamasıyla beraber 2005'ten itibaren kuruma periyoduna girmiş gölde biz yaptığımız sayımlarda ağırlıklı olarak turnada azalma gördük. Diğer kaşık gagada, kaşıkçıda, yani suya bağımlı olan yeleksillerden olan kuşlardan, kara leylek artık hiç gelmiyor, onu görmek mümkün değil. Pelikan gelmiyor, bunları da görmek mümkün değil. Yani bunlar ağırlıklı olarak suya bağımlı olan kuşlar. Yani 183'ü geçici kuşları ortadan kaldırırsak yaklaşık 20-25 civarında bir kuş türü saymak mümkün.
Seyfe Gölü'ndeyiz. Gördük ki gerçekten de sizlerin de gördüğü gibi nispeten iyi bir seviye yakalamış durumda su seviyesi olarak. Geçmiş 1-2 yıl sürecinde kuraklıktan kaynaklı bir takım sorunlarla karşı karşıya kalmıştı Seyfe Gölü'müz. Bildiğiniz üzere 250'ye yakın türe ev sahipliği yapıyor Seyfe Gölü'müz. Dolayısıyla Seyfe Gölü'müzün korunması ve yaşatılması buradaki canlılar için de bizler için de çok önemli. İlimizin en önemli turizm potansiyeline sahip lokasyonlardan bir tanesi. İnşallah en kısa zamanda eski günlerine ulaşması için elimizden geleni yapacağız. Hep birlikte hareket edeceğiz. Su seviyesinin korunması ve bölgenin turizme kazandırılması noktasında bir takım düşüncelerimiz var. Bunları en kısa zamanda hayata geçirerek Seyfe Gölü'nü hem ilimizin hem ülkemizin önemli bir uğrak noktası haline getirmek için gayret edeceğiz.